Açtı. İçinden sararmış harita düştü. Haritada köyün ötesindeki dağlara giden yollar ve güneş içinde anahtar sembolü vardı. Efe heyecanla haritayı arkadaşları Zeynep ve Arda'ya gösterdi. Birlikte gideceklerdi. Sabah erkenden çantalarına yiyecek, pusula ve fener koyup yola çıktılar. Önce köyün yakınındaki ırmağı dikkatli adımlarla geçtiler. Kayalık patikada tırmanırken taşlara kazınmış gizemli semboller gördüler. Kırık ağaç gövdelerinde güneş şekilleri vardı. Sanki biri yol gösteriyordu. Zeynep şüpheyle, "Bizi biri mi izliyor?" derken orman derinliklerinden ses geldi. Karanlık mağara girişinde durup birbirlerine baktılar. Macera başlıyordu. Fenerleriyle mağaraya girdiler. Duvarda parlayan altın güneş sembolünü buldular.
3 gün sonra harita onları dağların ardındaki sisli ormana getirdi. Ormana girdiklerinde sis o kadar yoğundu ki birbirlerini zar zor görebiliyorlardı. Ağaçların arasından uğultular yükseliyor, bazen birinin adını fısıldar gibi sesler geliyordu. Birden karşılarına haritadaki işareti taşıyan devasa bir taş kapı çıktı. Kapının ortasında güneş sembolü, içinde küçük bir oyuk vardı. Efe defterin arasındaki paslı anahtarı çıkarıp oyuğa yerleştirdi. Kapı gürültüyle açıldığında önlerinde ışık saçan kristallerle dolu bir mağara belirdi. Mağaranın içi olağanüstüydü. Kristaller farklı renklerde parlıyordu. Arda mavi kristale dokunduğunda içinden denizlerin görüntüsü çıktı. Zeynep kırmızı kristale elini uzatınca ateş dalgaları ortaya çıktı. Üç arkadaş kristalleri alıp mağaradan çıktı. Dışarıda garip sessizlik vardı. Kuşlar susmuştu, rüzgar kesilmişti. Doğa onları izliyormuş gibiydi. Harita parladı. Dağın zirvesindeki güneş sembolü parlıyordu. Oraya gitmeleri gerekiyordu ama tehlike yakındı. Karanlık pelerinli adamlar gölgelerden çıkıp etraflarını sarmaya başladı. Takip ediliyorlardı. Gece ormanda dinlenirken üç karanlık figür ortaya çıktı. Siyah taşlarla etrafı kararttılar. Zeynep cesurca kırmızı kristali kaldırdı. Ateşten bir kalkan oluştu. Düşmanları durdurdu. Arda mavi kristali kullandı. Güçlü su dalgası fırlatarak düşmanları geri püskürttü.
Efe'nin beyaz kristalinden çıkan ışık karanlığı yardı. Düşmanlar tamamen geri çekildi. Kristallerin gücü büyüktü ama tehlikeliydi. Kontrol etmeyi öğrenmeleri gerekiyordu yoksa. Üç arkadaş birbirine baktı. Bu macera başlangıçtı, asıl yolculuk şimdi başlıyordu. Aylar süren yolculuktan sonra üç arkadaş bulutlar üzerindeki Sırlar Tapınağı'na vardı. Tapınağın taşları ay ışığında parlıyor, kapıdaki güneş sembolü kristallere yanıt veriyordu. Aniden karanlık çöktü, gök gürledi ve takipçi gölge varlıklarıyla ortaya çıktı. "Artık kaçışınız yok. Kristallerin gücüyle gökyüzünü karanlığa gömeceğim" diye haykırdı. Arda mavi kristali, Zeynep kırmızı kristali kaldırdı ama en güçlü ışık Efe'den geldi. Takipçi asasıyla yere vurdu. Gölge varlıklar saldırdı ve elementler çarpıştı. Çatışma o kadar şiddetliydi ki tapınağın devasa sütunları bile sallandı. Takipçi aniden Efe'ye atıldı. "Kalbindeki korku benim gücüm olacak." Efe derin nefes aldı. Korkusunu kabul etti ve beyaz kristal patladı gibi parladı. Işık dalgası karanlığı yok etti, tapınak huzurla doldu ve gökyüzü aydınlandı.